Eşim beklenmedik şekilde yine üçüz doğurdu ve onlara bakmak için iki teyzesini çağırdı. Ancak yatak odası çocuklar için çok küçük olduğundan sürekli şikayet ediyorlardı. Bu yüzden odayı şöyle yeniden düzenlemeye karar verdim. Önce galvanizli kare çelikten iki küçük kardeş için yatak iskeleti yaptım. İkinci teyzemden vida ödünç alıp yatağı sağlamca sabitlediğimden emin oldum. Sonra çevre dostu ahşap kaplama ile kaplayıp duvara yumuşak dolgu ekledim. Pencereye demir korkuluk takıp rahat uyusunlar diye perde kutuları koydum. Odada havalandırmalı, nefes alan ahşap kaplama tarzı bir bölme var. Yatağa yumuşak şilte koyup sivrisineklere karşı tül perde taktım. Kapının yanında kız kardeşimin yatağını birkaç kare çelikle yaptım. Çevre dostu ahşap kaplama ve duvara yumuşak dolgu ekledim. Depolama alanını artırmak için duvarda delik açtım. Çocukları yatmadan önce okuma alışkanlığı edinmeye teşvik ettim. Ahşap kaplama bölme güvenliği sağlıyor. Özel alan için tül perdeler taktım. Çocukların mevsimlik kıyafetleri için çekmeceli basamak görevi gören ahşap kutular yaptım. Yandaki ek kutular da basamak olup iç çamaşırı, külot ve çorapları saklar. Yana ahşap kare koltuklar koydum. Büyük çocukların yatakları yetişkinliğe kadar kullanılabilir. Yataklar kendi özel alanlarını sağlayacak kadar yüksek. Yatağın altına kızım için bir sıra gardırop yaptım.